Merhabalar, ben Sıla Yılmaz. İkinci videomuzda tekrar sizlerleyiz. Bu videomuzda basın etiği açısından dijital haberciliği inceliyoruz. İletişim özgürlüğünü, gazetecilik mesleğinin temel amacının halkın gerçekleri öğrenme hakkının, gazetecilikte esas olanın gerçekleri dağıtmadan, abartı yapmadan, hiçbir dış müdahalenin etkisinde kalmadan basın meslek ilkelerine uygun olarak kamuoyuna aktarmak ilk ve tek önemli prensibimiz olmalı. Bazı dijital platformlar üzerinden bireysel kullanıcıların da katılımlarıyla haber adı altında oluşturulan dijital içerikler kullanıcı sayısı arttıkça ve kullanıcılar bir beden büyük gömlek giymeye soyunduklarında dijital haberciliğin basın etik ilkeleri karşısına çıkardığı sorunlar da beraberinde artıyor. Haber reklam ayrımının ortadan kalkması, görüntü ile oynama, manipülasyon, dezenformasyon, izinsiz kaynak kullanımı, kopyala yapıştır habercilik, tık odaklı habercilik, tekrara dayalı haber metinleri gibi dijital ortamda haber etiği tartışmaları bugüne kadar yaşanan sorunlarla eklenmeye devam ediyor. Oysa ki bir dijital platform değerlerini dört temel özgürlüğe dayandırıyor. İfade özgürlüğü, bilgi edinme özgürlüğü, fırsat özgürlüğü, aidiyet özgürlüğü olarak kendini ifade ediyor. Dijital habercilikte yaşanan bu sorunlar her ne kadar özgür platformlar olsa da dijital haber etiği konusunda içeriklerin yoksunluğu haber nezdinde izleyiciyi zarara uğratmaktadır. Wikipedia'nın kurucusu Ward Cunningham'dan gelen Cunningham Kanunu, internetten doğru cevap almanın yolunu soru sormak değil, yanlış cevabı yazmaktır olarak ifade ediyor. Bu anlayışın basın meslek ilkeleri nezdindeki kurallara uyularak giderilmesi gerekiyor ki etik habercilik dijitalde de devam ettirilebilsin. Dijital platformlarda geleneksel medyadan gelme, işinin duayenleri olarak kabul görmüş eski geleneksel medya gazetecilerinin şimdilerde haber adı altında içerik ürettiklerini sıkça görüyoruz. Şimdi gelin biraz bu geleneksel medyadan gelme dijital habercileri inceleyelim. Eski geleneksel medyadan gelme, içeriği haber olan dijital içerik üreticiler kendilerini gazeteci olarak atfediyorlar. Bu eski geleneksel medyacıların dijital üzerinden açılan hesap tarihleri incelendiğinde birçoğunun kanalının eski tarihlerde mevcut olup yeni tarihlerde ise içerik üretimlerinin sıklaştığını görüyoruz. Gazeteciler genellikle kanallarında kendi isimlerini marka değeri taşıması nedeniyle kullandıkları görülmektedir. Kendilerine ait kanallarında yer alan ifadeler örneğin özgür, bağımsız, ciddiyken aynı zamanda komik ve sorularıyla kafa karıştıran tarzlarda ilerlemekte olduklarını ifade ediyorlar.
Ve genellikle gündeme ilişkin içerik üretiminde bulunmaktadır. Standart bir sürenin olmadığı kanalların çoğunluğunda içeriklerin gündeme dair başlıklarla yer aldığı ve canlı yayın ile konuk alındığı görülmektedir. Dijital platformların çoğu geleneksel medyaya göre pek çok açıdan daha bağımsızdır diyebiliriz. Gazetecinin içerik, yayın sıklığı, yayın süresi, yayın tarihi, yayın saati, yayın mekanı, video içerik özellikleri ve yayıncılık türü açılarından özgür olduğu ve haberi aktaran kişinin öne çıktığını görüyoruz. Gazetecinin etiğe uygun davranabilmesi için basın meslek ilkeleri madde on ikiye göre gazeteci görevini taşıdığı sıfatın saygınlığına gölge düşürebilecek yöntem ve tutumlarla yapmaktan sakınır. Madde on dörtte yer alan ifadeye göre ise ilan ve reklam niteliğindeki yayınların bu nitelikleri tereddüde yer bırakmayacak şekilde belirlenir. Oysa ki dijital medyada bireysel olarak gazetecilik yapanlar düzenli bir ücret gelirlerinden mahrum kalıyorlar. Bunun için de yeni gelir yaratma arayışına giriyorlar. Kitle fonlaması ile izleyicilerden bağış almak ya da bazı platformlarda reklam geliri elde etmek mümkün. Ve bu yollara başvuran çokça da üretici mevcut. Basın meslek ilke etiği değişmeksizin yeni değişimler halinde bir şekilde yaşayışta kendini güncelliyor. Peki yapılan bu reklamlar ne kadar güvenilir? Basın meslek ilkelerini zarara uğratan reklamlardan gelir elde eden gazeteciler mevcut. Basın meslek ilkeleri madde üçte yer alan ifadeler, kamusal bir görev olan gazetecilik ahlaka aykırı, özel amaç ve çıkarlara alet edilemez. Gazeteci halkın haber alma ve gerçekleri öğrenme hakkını gözetir. Gazetecilik mesleğine girişenlerin sayısı içerik üreticisi adı altında gün be gün artmakta. Bir yandan faydalı içerikler üretilirken bir yandan bu mevcut özgür yapının haber içerik üretimi adı altında basın etik ilkelerine zarar verdiği görülmektedir. Dijital platformlarda üretilen haberler için basın meslek ilkeleri tekrar gözden geçirilmeli ya da bu değişim içinde olan yapı için yeni düzenlemelere gidilmelidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.